17 Aralık 2018'de Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'ne yapılan bir ihbarda yurt dışında yaşayan Naci Yılmaz ve Abdullah Alpüstün'ün uluslararası uyuşturucu madde ticareti yaptıkları, İstanbul'a Avrupa ülkelerinden uyuşturucu madde gönderdikleri ve İstanbul'a gönderdikleri uyuşturucu maddeyi Ömer Faruk Bilen, Hanefi Arslan aracılığıyla Zeytinburnu ve Bakırköy'de piyasaya dağıttıkları yönünde bilgiler paylaşan bir muhbir, Siirtli Naci lakabıyla tanınan Naci Yılmaz'ın uluslararası kartellerin Türkiye'deki en büyük sokak gücü olduğunu emniyet kayıtlarına geçirtmişti. Bugüne kadar Siirtli Naci'yi tanıyan herkes onu kapalı kutu gibi gizliliğe önem vermesiyle tanımıştı. Ama artık oyun değişecek ve tüm Türkiye'de başlayacak baronlara yönelik narko operasyonlardaki payını öğrenecekti.
Sürüldü. Kartelin 1 milyar liralık uyuşturucudan elde edilen mal varlığına da el konuldu.
Naci Yılmaz, Siirtli Naci takma adıyla bilinmektedir ve uluslararası uyuşturucu ticaretinin karanlık dünyasında öne çıkan bir figür olarak tanınmaktadır. Avrupa'da kokain trafiğini kontrol eden büyük mafya liderlerinden biri olarak kayıtlara geçen Naci Yılmaz, suç dünyasında kendine sağlam bir yer edinmiştir. Eylül 12, 2008'de İstanbul Eminönü ve Fatih'te sabıkalı kişileri etrafında toplayarak haraç, gasp, kapkaç ve yan kesicilik çetesi kurmak suçundan yargılanan Naci Yılmaz 67 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Ancak Naci Yılmaz'ın suç kariyeri bu olaylarla sınırlı kalmadı. Uluslararası uyuşturucu ticaretinin karanlık dünyasında adı sıkça duyulan bir isim olan Siirtli Naci, Avrupa'da kokain trafiğinin kilit ismi olarak bilinen Leidekkers'in Türkiye yapılanmasını yönlendiren önemli bir figür olarak ortaya çıktı. Bu kapsamda Belçika'nın Anvers kentindeki bir depoda 4 ton 200 kilo kokain ele geçirildi. Dünya çapında iletişim hizmeti sağlayan Sky ECC şirketine ait bir şifreli program kullanan suç çetesine yönelik Fransa, Belçika ve Hollanda'da yetkililer Joint Investigation Team adlı bir soruşturma ekibi kurdu. İstanbul'daki bir uyuşturucu iddianamesiyle büyük baronlar ifşa oldu. Hollandalı, Alman, İspanyol, Sırp ve Türk baronların şebekesi ortaya çıkarken Avrupa'daki uyuşturucu trafiğini İstanbul ve Bodrum'dan yönettikleri ortaya çıktı. Baronlar iddianamesinde Siirtli Naci ile adı duyulan başka bir isim ise Türkiye'de üstlenen ve vatandaşlık peşinde olan tüm yabancı uyuşturucu kaçakçılarının bağlantılı olduğu Abdullah Alp Üstün. Savcılığa göre Avrupa'yı saran kokain ağını Abdullah Alp Üstün Türkiye'den yönetiyor. İddianamede Abdullah Alp Üstün'ün uyuşturucu kaçakçılığı ve kara para aklamak suçlarının yanı sıra örgüt kurmaktan cezalandırılması isteniyor. Bolle Jos ve Isaac Bigna'nın arasında olduğu yabancı baronlar ise örgüte üye olmak ve kara para aklamakla suçlanıyor. Bilinen kadarıyla Siirtli Naci'nin de Türkiye'deki en büyük ortağı
2000'li yılların sonlarında Türk mafyası kokaini keşfetmiş, Hollanda merkezli Avrupa pazarını kontrol eder hale gelmişti. Aradan geçen 9 yılda Türkiye'de yakalanan kokain miktarı yılda 1,6 tona kadar ulaştı. Bu baskı altında rota Türkiye limanlarına, Türkiye üzerinden Avrupa'ya uzanan eroin yoluna kaydı. Fikret Eskin, eroin verip kokain takas etmek konusunda Avrupa'ya nam salmış baronlardan birisiydi. İnternette Siirtli Naci Yılmaz'ı araştırırken kendisinin attığını düşündüğümüz tweetlere ve retweetlerine göre oluşturulmuş şemayı sizinle paylaşıyoruz. Bu şemada Hollanda ve Belçika tarafından Avrupa'nın en çok aranan isimlerinden olan uyuşturucu baronu Joseph Johannes Leidekkers'in Türkiye'deki bağlantısı olarak Naci Yılmaz tespit edilmişti. Düzenlenen operasyonla 23 kişi gözaltına alındı. Narkotik polisinin yaptığı çalışmalarda şüphelinin Türkiye ile irtibatını kayınbiraderi Abdullah Alpünlü, Naci Yılmaz ve abisi Tekin Yılmaz üzerinden sağladığı belirlendi. Avrupa'da en çok aranan uyuşturucu kaçakçılarından olan Joseph Johannes Leidekkers'in ülkemizde bazı bağlantılarının tespit edildiği soruşturmada önemli gelişmeler yaşandı. Bu önemli gelişmeler Siirtli Naci Yılmaz'ın Avrupa'nın en büyük kartelleriyle yaptığı ortak çalışmalar ve kar ortaklıklarıydı. Habertürk muhabiri Mustafa Şekeroğlu'nun haberine göre araştırmalarda uluslararası uyuşturucu kartelinin Türkiye'deki bağlantısının suç örgütü lideri Naci Yılmaz üzerinden sağlandığı anlaşıldı. 13 Haziran'da yapılan operasyonda 25 şüpheli yakalandı. Adreslerde yapılan aramalarda aralarında 50 milyon liralık 2 saatinde bulunduğu yaklaşık 100 milyon liralık para ve altın ele geçirildi. Şüphelilere ait 1 milyar liralık taşınmaz, otomobil ve banka hesaplarına da el konuldu. Videoda gördüğünüz Twitter hesaplarının iddialarına göre Nedim ve Ümit Sorguç isimli iki Diyarbakırlı kardeşin Siirtli Naci ve Abdullah Alpüstü'nün sokak yapılanmasında olduğunu ve bu isimlerin işlerini yürüttüğünü anlatan bu Twitter hesabını biraz inceledikçe işler daha da garipleşti. Siirtli Naci ve Alpüstü'nün kokain kartelinin Türkiye ayağını Nedim ve Ümit Sorguç'un yaptığını iddia eden bu hesap, başka bir hesabın iddiasına göre Vaniköy çetesi sanıklarından Türkiye'nin en büyük baronlarından Fikret Eskin'den başkası değildi.
Hollanda'nın hedefi, Avrupa'nın en büyük uyuşturucu baronlarından Tombul Jos lakaplı Joseph Johannes Leijdekkers ve onun ortağı Kara Mamba'yı kod isimli Isaac Bignan'ı yakalamaktı. Isaac Bignan lakabını dünyanın en zehirli yılanından almıştı. Almanya, Belçika, Fransa, Kuzey Makedonya'da bu iki baronun peşindeydi. Kırmızı bültenle aranıyorlardı. Tombul Jos isimli baronun ofis olarak kullandığı adreslerden biri İstanbul Mecidiyeköy'de eski Ali Sami Yen Stadı'nın hemen yanındaki likor fabrikasının arazisine inşa edilen Fairmont Quasar isimli gökdelendi. İstanbul'un göbeğindeki bu gökdelende yaşıyordu. 2017'de İstanbul'da açılan bir davaya göre Türkiye'de temin ettikleri eroini Bulgaristan üzerinden Hollanda'ya gönderiyorlardı. Bunun karşılığında aldıkları kokaini ise yine karayoluyla Türkiye'ye getiriyorlardı. Eroin ile kokaini takas ettikleri bu sevkiyatı polis tespit etti. Takipte eroinin Sarıyer'deki bir villada diplomatik dokunulmazlığı olan konsolosluk araçlarına yüklendiği belirlendi. Bir Orta Asya ülkesine ait diplomatik plakalı araçlar arama yapılamadığı için Bulgaristan'a uyuşturucuyu kolayca çıkarıyordu. Bu operasyonda Abdullah Alp Üstün tutuklandı ancak kısa süre sonra adli kontrol şartıyla serbest kaldı. Şu anda İspanya'da bulunduğu söylenen Naci Yılmaz'ın yer altında nedenli büyük işler yaptığını görmemek mümkün değil. Konsolosluk araçlarıyla alakalı olayda yapılan araştırmadan sonra internette geniş çapta bir tarama yaptık. Bu taramanın sonucunda Fikret Eskin'in yazdığını düşündüğümüz birkaç tweet ile karşılaştık. Şimdi atılan tweetler ile internetteki haberleri sizlere aktararak olayların internet üstündeki başka kişiler tarafından oluşturulmuş ve iddia edilen şemasını göstermeye çalışacağız. İstanbul, Muğla, Antalya, Ankara ve Aydın'da düzenlenen operasyonda 1 milyar TL'lik mal varlığına el konulurken operasyonda ele geçirilen saatlerin değeri ise dikkat çekti. Richard Mille ve Jacob & Co markalı saatlerin toplam değeri 28 milyon lira. Hatta tweetlerden bir tanesine göre ise saat Ronaldo'nun çalınan saati ve saatin sertifikası sahte. Bu aramalarda silah, külçe altın, mücevher, çok pahalı saatler, para destelerini vakumlamak için kullanılan cihazlar, uyuşturucu ve kara paranın kayıtlı olduğu düşünülen defterler, bilgisayarlar ve şifreli haberleşmede kullanılan onlarca telefon ele geçirildi. Evet, gördüğünüz üzere Siirtli Naci Yılmaz'ın suç dünyasındaki etkisi ve uluslararası bağlantıları sadece Türkiye'de değil, Avrupa'da da büyük yankı uyandıracak cinsten. Uyuşturucu ticareti ve suç örgütleriyle olan ilişkileri onun nedenli tehlikeli ve güçlü bir figür olduğunu gözler önüne seriyor.
Operasyonlar ve yargı süreçleri devam ederken Naci Yılmaz ve bağlantılı olduğu diğer suç figürlerinin akıbeti merak konusu olmaya devam edecek. Bu videomuzda Siirtli Naci Yılmaz'ın suç dünyasındaki yerini ve uluslararası uyuşturucu ticaretiyle olan bağlantılarını anlatan haberleri detaylı bir şekilde ele aldık. Onun hikayesi suç dünyasının ne kadar karmaşık ve geniş bir ağ ile çalıştığını bir kez daha göstermektedir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.